Herkese merhaba arkadaşlar. üç soru dört kitap yarışmamıza hoş geldiniz. Kaçıncı haftadayız? Dördüncü haftadayız arkadaşlar. Ama bugün hemen sorulara geçmeyeceğim. Sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Sohbet kısmında görüyorum ki birbirinizle de sohbet ediyorsunuz. Peki yarışmamız nasıl gidiyor? Nasıl buldunuz yarışmamızı? Sohbetlerde bekliyorum cevabınızı. Artık kalp mi yaparsınız, okey mi dersiniz? Siz benden daha iyi biliyorsunuz bunları. Ya da şöyle falan derseniz de öneriniz ne? Bunu bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta fen haftası yapıyoruz. Sorularımız çok kolay değil. Şimdiden uyarayım. Bu nedenle kağıt kalemi hemen yanımıza koyalım. Hazırlanalım. Hazır mıyız? Sizi daha fazla bekletmiyorum o halde. Gelsin sorular. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.